Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki El Medinetu haramun. Medine haramdır. Yani haram bölgedir. Dokunulmaz ilan edilmiş bir bölgedir. مَا بَيْنَ عَائِرٍ air ile air, dağ ile ila kadar, şuraya kadar Medine dokunulmaz. Yani bugünkü tabirle sit alanı gibi efendim hayvanatına, haşeratına, avına vesaire dokunulmaması, doğal yapısının bozulmaması, bunlar tabi bugünkü bakış açısıyla bildiklerimiz. Esas haram, harem bölgesinin tabi dini çehresi itibariyle Hazreti Ali'nin söylediği şekliyle فَمَنْ أَحْدَثَ حَدَثًا, burada bir kimse dinde olmayan bir şeyi yapsa, yani Resulullah'ın ki o nebevi sünneti ve pratiğini Medine'de tesis etti, uyguladı, toplumda yeşertti. Dini hayat, Resulullah'ın dini hayat. Namaz nasıl kılınır, nasıl ezan okunur. Tüm uygulamaların tırnak içinde orijinal hali. Allah'ın emirlerinin, yasaklarının hayatta nasıl karşılık bulması gerektiğine dair. İz düşümü adeta, dinin hayata iz düşümü. Bunun harem bölgesi içerisinde ki Medine bu anlamda harem bölgesidir. Resulullah'ın harem bölgesi olarak tayin ettiği ki Mekke'nin tahrimini Hazreti İbrahim ile biliyoruz. Medine'nin tahriminde Resulullah'ın e, bu ifadeleri var. Burada niye dikkat etmeli? Hazreti Ali demiş ki فَمَنْ أَحْدَثَ حَدَثًا, bir kimse burada bir muhdes şeyi yaparsa, yani dinde olmayan bir bid'at çıkarırsa yahut kendisi çıkarmasa da ev âvâ muhdithan, bir bidat çıkaran bir kimseyi barındırsa bu şehrin sınırları içerisinde. Hazreti Ali bunları Resulullah'tan bize onun sözü olarak aktarıyor. Dolayısıyla bunlar Hazreti Peygamber'in merfu sözleri.
Allah'ın Resulü diyor ki, kim kendisi bir bid'atı çıkarırsa, çünkü orada çıkarırsa her tarafa yayılır. Oranın orijinali saklı korunabilirse o zaman dünyadaki dini hayatında korunabilmesi söz konusudur. Eğer başka coğrafyalarda belli sapmalar olursa bile Medine orijininde bunun tekrar tashihi mümkün olur. İnsanlar Medine'ye gelirler, aa böyle değilmiş derler, düzeltirler. Ama Medine bozulursa o zaman tuz kokması gibi olur. Yani o zaman örnek Üsve-i Hasene'nin geride bıraktığı e, örnek bozulmuş olur. O zaman artık tuz kokar, her şey bozulur. O bakımdan oranın harem bölgesi olarak steril bir halde muhafaza edilmesi ve bid'atlardan, Allah'ın Resulü'nün dini hayatında olmayan dini uygulamalardan, yoksa teknolojik araçlar vesaire, dini e, insan hayatında kullanılan binekler, şunlar, bunlardan söz etmiyoruz. İbadetlerden söz ediyoruz. Çünkü bazıları hemen onlardan örnekler getirip e, insan aklıyla dalga geçercesine güya karşı argüman getiriyor. Hayır, dini uygulamadan söz ediyoruz. Yani namaz ibadetinden, oruç ibadetinden, zekattan, haccın menasikinden. Dinde ki Cenab-ı Hakk'ın emrettiği, yasakladığı, olur olmaz dediği, insan hayatına bakan yüzüyle e, olan şeylerden söz ediyoruz. Dinin hayata iz düşümü. Yoksa hayatın kendi içerisindeki araçlardan söz etmiyoruz. Bunların Allah'ın Resulü'nün yaptığı ve Cenab-ı Hakk'ın "El-yevme ekmeltu lekum", bugün size dini mükemmel kıldım dediği şekliyle korunması anlamında. Eğer ki bunu taşan bir uygulama yahut aşan bir icat çıkarırsa bir kimse dini ibadet anlamında yahut çıkaran birini barındırırsa Medine'de, o zaman Resulullah demiş ki فَعَلَيْهِ لَعْنَةُ اللّٰهِ, Allah'ın laneti onun üzerine olsun. وَالْمَلَائِكَةِ, meleklerin de laneti onun üzerine olsun. وَالنَّاسِ اَجْمَعِينَ, ve bütün insanların laneti onun üzerine olsun. لَا يُقْبَلُ مِنْهُ عَدْلٌ وَلَا صَرْفٌ. Artık ondan ne bir adil ne bir sarf kabul olsun. Ne bir farz ne bir nafile ondan kabul olsun. Resulullah'ın bu bedduası, yani adam dinde icat çıkarmış. Resulullah'ta görmediğimiz bir tatbikatı, Dinde varmışçasına başlatmış, uyguluyor, bundan medet umuyor, bundan yarar bekliyor. Dini bir ibadet, meziyet gibi dini hayatın bir parçası olarak. Resulullah'a yabancı, Resulullah'ın üzerinde görmediğimiz. Dolayısıyla ehli sünnetin veya sünnetin dışında bir şey. Bu ne olur? Bu artık ehli sünnet ve cemaat değil, ehli bid'at ve dalalet olur. Madem ki Resulullah'ın sünnetinde olmayan bir şeydir, o zaman dalaletin alametidir, bid'atın alametidir. Hem merdut olur, hem melun olur. Resulullah'ın lisanı üzerinden. لُعِنَ الَّذ۪ينَ كَفَرُوا مِنْ بَنِي إِسْرَائِيلَ عَلَى لِسَانِ دَاوُودَ وَعِيسَى بْنِ Meryem. Nasıl Hazreti Davud'un ve Meryem'in oğlu Hazreti Mesih'in lisanı üzere kendi kavimleri lanete uğrayabildilerse, Allah'ın Resulü'nün lisanı üzerinden de biz burada lanete uğradıklarını görüyoruz. Kimlerin? Dinde olmayan bir şeyi icat ve ihdas edenlerin, bunu Medine'de yapan yahut böyle bir bid'atı yapan kimseyi Medine'de barındıran kimselere. Ve Allah'ın Resulü sadece kendisinin, Allah'ın, meleklerin, insanların hepsinin lanetini okumamış, ayrıca onların herhangi bir amellerinin de artık kabul olmaması için Cenab-ı Hakk'a niyazda bulunmuş. La yuqbalu minhu adlun ve la sarfun. Bu dinin orijinal haliyle korunabilmesine dair Allah'ın Resulü'nün gösterdiği titizliği yansıtıyor. Niye bu kadar sert, bu kadar korkunç bir laneti okuyor Allah'ın Resulü? Niçin onların artık hiçbir amellerinin kabul olmaması için Cenab-ı Hakk'a niyazda bulunuyor Allah'ın Resulü derseniz, dinin selameti için böyle. Çünkü Allah'ın indirdiği dininin Allah'ın kullarına ta kıyamete kadar Cenab-ı Hakk'ın indirdiği şekliyle tırnak içinde muhafaza edilmesi, korunması, yaşanması. Ve bu anlamda Medine özelinde Nebevi sünnetin başlatıldığı ve örnek olarak yaşandığı ilk şehir olması bakımından onun orijinalitesinde bir miyar gibi, yani başka şehirleri kalibre edeceğimiz zaman dönüp Allah'ın Resulü'nün sünnetine vurup tekrar varsa sapmalar, eksen kaymaları, yozlaşmalar, hurafeler, bid'atlar, her ne varsa Allah'ın Resulüne yabancılaştığımız her milimde dönüp kendimizi tekrar düzene koymamız, tekrar kendimizi dinin indirildiği ayarlara geri resetlemek adına o üsve-i hasenenin e, korunabilmesi lazım. Bunun için de çok güçlü bir müeyyide ile lanet okumuş ve Allah Azze ve Celle'ye niyazda bulunup böylelerinin Medine'de barınamaması e, için ve Allah katında hiçbir itibarlarının ne farzları, ne sünnetleri, ne nafileleri, ne ekstra uydurup icat edip kendilerince ucube oluşturdukları ibadet örneklerinin hiçbir biçimiyle kabul görmemesi için Allah Azze ve Celle'ye niyazda bulunmuş.